Baht Oyunu dizisinin setinde tanışıp aşk yaşamaya başlayan Aytaç Şaşmaz ve Cemre Baysel hakkında flash bir iddia ortaya atıldı. Şaşmaz ile Baysel nişanlanıyor mu? Evleniyorlar mı? Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Geçtiğimiz sene final yapan, Baht Oyunu dizisinin setinde tanışan Cemre Baysel ile Aytaç Şaşmaz'dan geçtiğimiz haftalarda aşk itirafı gelmişti. Şaşmaz, partneri Baysel ile karelerini Instagram'dan paylaşıp, iyi ki, yazarak, kalp emojisi koymuştu. Snob Magazin'de yer alan habere göre, bütün bu gelişmenin ardından Baysel ve Şaşmaz cephesinde flash bir gelişme yaşandı. Ünlü çift, sürprizler, güzellikler pek yakında, notuyla samimi karesini paylaştı. İkilinin bu paylaşımı hayranlarını heyecanlandırdı. Çiftin, yaz ayında aile arasında gerçekleştirecekleri bir törenle nişanlanıp ardından evleneceği iddia edildi. Aytaç Şaşmaz, evlilik planları hakkında, böyle şeyler kısmet işi. Zaman en büyük pusulamız. Doğru insan, doğru zamanda karşına çıktığında karar verebileceğin bir şey, ifadelerini kullanmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.